Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Maun Suresi dördüncü ayetinde Rabbimiz buyuruyor. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ. Veyl olsun o namaz kılanlara. F harfine baktığımız zaman başlangıç harfi olarak F istinafiye diye geçiyor Arapçada. Hemen akabinde ve vav gibi, atıf gibi kullanılan bir fe diyelim. Veylun, e, veyl olsun o namaz kılanlara. Tek tek veyl kelimesinin inşallah manasına bakarak kelimeleri izah etmeye çalışacağız. Veyl kelimesine isim olarak baktığımız zaman e, kötü, şer, azap, helak gibi manalara geliyor. Yani bir kimsenin azabını, helakını istemek, onun aleyhine beddua etmek için kullanılan bir kelimedir veyl. Aynı zamanda da e, cehennemin çukurlarından bir çukur olduğu, cehennem vadilerinden bir vadi olduğu da söylenir. Demek ki bizim Türkçe'ye tercüme olarak yazıklar olsun, veyl olsun, cehennem, helak olsun gibi çevirisini yapacağımız bir kelime olarak e, karşımıza çıkan bir kelime, beddua kelimesi diyoruz. Feveylun. Neden acaba Rabbil Alemin veyle diyor, yazıklar olsun ya da helak olsun diyor? Kime diyor bu helak ve azap? Kimin için isteniyor? Lil için musallin. Musallin kelimesine baktığımız zaman salla ve yusalli, savele, saleve kelimenin e, kökü olarak karşımıza çıkıyor saleve ve e, lil musallin. E, fakat lil musallin Kur'an-ı Kerim'de bir defa geçiyor. As-sala kelimesine baktığımız zaman da farklı skalarda top yani e, altmış yedi kez geçiyor. Toplam olarak doksan dokuz kez e, namazla ilgili kelime, kelimelerin müştakatı dediğimiz ondan türemiş kelimeler e, çıkıyor, e, geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Nedir sala? Sala namazdır. Sala duadır, ibadettir. Demek ki Allah Azze ve Celle dua edenlere, namaz kılanlara veyl olsun dediği acaba hangi namazdır ve hangi namaz kılanlardır ki bu veyle, bu yazıklar olsun e, hitabına maruz kalmışlardır? Ahireti, ikinci hayatı, orada cereyan edecek hesap, ceza ve mükafatı yalanlayan müşriklerin konusundan sonra yine ahiret inancından yoksun olanların Kendi çıkarlarından başka bir şey düşünmeyecekleri, fakirle ilgilenmeyecekleri, yetimi himaye etmeyecekleri de belirtiliyor. Ve burada demek ki Rabbimiz Azze ve Celle bu çirkin sıfatları taşıyarak namaz kılan münafıklara azap olsun, helak olsun, veyl olsun diyor. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ. Allah Azze ve Celle işte bu şekilde namazı kılanlara, peki nasıl namaz kılıyorlar ki o onlara yazıklar olsun deniliyor? Namazlarında onlar ne yapmışlardı ki, ne hata yapmışlardı ki acaba bu bu ihtara, bu uyarıya, bu azaba, bu helak ifade eden veyl kelimesine maruz kalıyorlar. Allah'ın izniyle o yazıklar olsun o namaz kılanları ayeti kerimesinde kimler namazlarına yazık etmiş, kimler bu helak bedduaya layık olmuş, olacak işler yapmış, onu beşinci ayette öğreneceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.